Kanalıma hoş geldiniz. Yapımı oldukça kolay, bir o kadar da lezzetli, nefis bir tarifle karşınızdayım. Tavuklu sultan kebabı hazırlıyorum. Hemen yapım aşamasına geçelim. Öncelikle tavamın içerisine zeytinyağı ilave edip kuşbaşı doğranmış tavuk bonfile etini yerleştiriyorum ve ara ara karıştırarak rengi dönene kadar kavuruyorum. Tavuk eti önce suyunu salıp daha sonra da çekmeye başlayınca içerisine yemeklik doğranmış soğan ve küp küp doğranmış havuç ilave ediyorum. bir iki dakikada bu şekilde soteliyorum. Havuçlarla aynı oranda doğradığım patatesleri ve yemeklik doğranmış kapya biber ve yeşil biberi ekliyorum. Yarım su bardağı kadar da haşlanmış bezelye ilave ediyorum. Baharatları da ekledikten sonra sebzeler pişene kadar kontrollü bir şekilde soteliyorum. Tavuklu iç harcı hazırladıktan sonra bir kenarda soğuması için bekletiyorum ve ben diğer taraftan beşamel sosu hazırlıyorum. Bunun için küçük bir tencereye zeytinyağı ve iki kaşık kadar un ilavesi yapıp unun kokusu çıkana kadar kavuruyorum. Bu aşamada ben zeytinyağı ilave ettim. Siz dilerseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Orta ateşte unu yakmadan kavurduktan sonra çırpıcımla bir yandan karıştırıp diğer yandan da iki su bardağı kadar sütü karıştırarak ekliyorum. Çırpıcıyla sütü iyice açtıktan sonra orta ateşte sürekli karıştırarak kıvam alana kadar pişiriyorum. Son olarak tuz ve karabiber ekliyorum. İç harcım ve beşamel sosum hazır. Artık tavuklu sultan kebabının yapımına geçebilirim. Bir adet yufkayı tezgahın üzerine alıp ikiye katlıyorum. Daha sonra tekrar katlayıp ortasından bir bıçakla iki eşit parçaya bölüyorum. Toplamda dört adet yufka elde etmiş oluyorum. Yufkalardan bir tanesini bir çorba kasesine düzgün bir şekilde yerleştiriyorum ve içerisine hazırladığım tavuklu iç harçtan koyuyorum. Yufkanın kenar kısımlarını kapatırken de zeytinyağı gezdiriyorum. Bu aşamada yufkalara şekil verirken dikkatli bir şekilde kapatmaya özen gösterin ki içerisindeki iç malzeme dışına taşmasın arkadaşlar. Hazırladığım tavuklu sultan kebaplarını fırın tepsisinin içerisine yerleştiriyorum ve hazırladığım beşamel sosu üzerine gezdiriyorum. Tavuklu sultan kebabını fırına göndermeden önce üzerine rendelenmiş kaşar peyniri ilave ediyorum.
Ve mis gibi kokusuyla fırından yeni çıkmış, nar gibi de kızarmış tavuklu sultan kebabım hazır. Size iç yapısını da göstermek istiyorum. Mutlaka bu tarifimi deneyin. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Kanalıma abone olup beğeni ve yorumlarınızla destek olmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Herkese sevgiler.